Cami inşaatının yüzde seksenindeyiz. İnşallah iki haftaya da camiyi bitirmiş olacaktık. İşletim maliyetleri yükselmesin diye. Hemen göletin yanında sosyal tesis var. Sosyal tesis
İsnat duvarıyla yani genişletilebilir ancak. Yoksa eğim fazla çıkıyor yani.
şöyle
Şu an haliyle bile yüzde otuz bir eğim var.
piknik masaları yerleştirildi buralara. Yaklaşık birbirinden bağımsız yüz tane piknik masası ve pergola burada. Neyimiz var başka?
Bisiklet ya.
Ya hemen derenin yanında ana girişimiz bir burada, bir burada, burada
Şu ortaya çıktı mı peki?
iki üç güne çıkar inşallah. Orasının şekli.
It's complete.
Evet.
He?
Evet başkanım.
Şuradan bir yerden ıslak duvarı geçiyor.
Normalde yarı yarı.
Memlekette gerçek var. Çok kıymetli Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un da teşvikleriyle, destekleriyle dönem başında bir buçuk milyon metrekare koyduğumuz yeşil alan hedefini üç milyon metrekareye çıkarmıştık. Tabii buna dair önemli yatırımlar yapıyoruz, önemli gelişmeler var. Ee, biz gerçekten Yeşil Bursa'yı yeşiliyle anılır hale getirebilmek adına da özel bir gayretimiz var Büyükşehir Belediyesi olarak. Tabii eski stadyum alanına yapılan Millet Bahçesi, Vakıfkent, e, Bera Kent Parkı ve Bağlaraltı Parkı gibi projelerle kente nefes aldıran Bursa Büyükşehir Belediyesi şimdi TOKİ ile işbirliğiyle yıllardır konuşulan ama maalesef mesafe alamadığımız e, atıl durumdaki Gökdere'yi e, Yıldırım ve Osman Gazi'nin e, sınırları mesafesinde olan Gökdere yaklaşık iki yüz yetmiş dönümlük alanı e, Bursa'ya kazandırıyor. Tabii e, elli dönümlük yaklaşık e, dere, altmış dönümlük dere alanına çıktığınızda yaklaşık iki yüz on dönümlük bir alan var burada. Peki ne var bu iki yüz on dönümlük alan içerisinde? on bin sekiz yüz seksen yedi metrekare alanda çocuk oyun köyü, yöresel bitkilerin mevsimsel renklendirme gösterilerinin yapılacağı dört bin metrekarelik bitki gösteri alanları ve iki bin yedi yüz elli metrekarelik biyolojik bir göletimiz var. iki bin metre uzunluğunda bisiklet parkurumuz, iki bin metre koşu yolumuz ve dört bin metre uzunluğunda gezi alanının olacağı projede on altı kamera, üç mangal pişirme birimi ve otuz bir piknik masası, piknik alanı yer alacak. Tabii sosyal tesisin yöresel satış ürünleri ve mescidinde olacağı projede bin yirmi beş metrekarelik alanda Millet Kıraathanesi yapılacak. Tabii bölgeye nefes aldırılacak olan projede altı bin civarında ağaç dikimi yapıldığını da ifade etmek istiyorum. Üç mahallemize hitap edecek olan pazar yerini de burada kotarmaya çalışıyoruz. Bir taraftan onu da üretmeye çalışıyoruz. Onu da burada söylemiş olayım. Yani e, Atıcılar, e, Zafer ve Namık Kemal ile alakalı sokak arasında kurulan pazarlardan burada nezih pırıl pırıl bir alana çıkmış olacağız. Ben inanıyorum ve iddia ediyorum ki inşallah Bursa'mızın çok güzel parkları var. Vesile olan çok değerli büyüklerimize, geçmişteki belediye başkanlarımıza, belediye idarecilerimize yürekten teşekkür ederim ama Vakıfköy Bera Kent Parkı ve akabinde yapılan bu park özellikle diğer parklarımızın yükünü azaltmak adına da şehrin tam orta noktasında hem Yıldırım, bir yönüyle Yıldırım, bir yönüyle de Osman Gazi'ye hitap eden yapısıyla da harika bir ortam olacak. Ekim ayında da inşallah tamamlamayı düşünüyoruz. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Murat Kurum Bakanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Gerçekten Bursa'nın yeşilini arttırmak, Bursa'yı daha yeşil kılmak, daha nitelikli yeşil alanlar yapmak için bir iddiamız vardı. Onların destek ve katkılarıyla bu çalışmalar yürüyor. Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İçeri. Demir yapıldı, kesim sattı.